Merhaba, Panorama üzerinde e-fatura girişinin nasıl yapıldığını bu videomuzda sizlerle paylaşacağım. Öncelikle satış faturasında yeni diyerek bir yeni satış faturası giriş ekranımızı açıyoruz. Daha sonrasında distribütör seçimi, müşteri seçimi, satış temsilcisi, hareket tipim ve depo kodum geldi. Ürün bilgimi giriyorum. Evet. Görmüş olduğunuz normal giriş için hazırlanmış olan bir fatura ekranı. Sağ üstte eğer müşterimiz e-fatura ise e-fatura ikonuyla beraber belgemiz gösterilmektedir. Belgeyi kaydet dediğimde e-fatura belgem oluşmakta ve matbu numarasını sıradaki matbu no üzerinden almaktadır.